Podolski sol ayağını aldı. Şut kaleciden dönüyor. İkinci pozisyon vuruşunu yapıyor ama sonuç alamıyor Sinan. Gole çok yaklaştı Antalyaspor. Sinan. Ön direğe doğru gelen topu kafayla karşılıyor Başakşehir. İşte burada yerde kalmış. Gulbrandsen. Ersan sekti top. Kudryashov. Crivelli ve Kudryashov. Şimdi yerden Gulbrandsen atladı. Demba Ba vuruyor dışarı. Gole çok yaklaştı Medipol Başakşehir. Demba Ba. Berkay. Boffen. Elinden kaçırdı bir anda. Boffen'e yapılan bu harekete faul kararı. Hamilton. Chico orada bıraktı. Şut dışarı gidiyor Jahovic. Berkay. Şikirtel. Crivelli bıraktı. Şut kaleciden dönüyor. İrfan Can Kahveci'nin vuruşunu Boffen çıkardı. Klişi bir çalım attı, ceza sahasına girdi. Klişi ortaya bıraktı. Demba Ba dışarı vuruyor. Demba Ba. Pas şimdi Podolski'nin koşu yoluna. Podolski ceza sahasına girdi. Podolski sakatlandı. Podolski sakatlandı. Berkay bırakıyor. Klişi. Crivelli. Demba Ba. Demba Ba vuruyor. Top ağlara gidiyor. Demba Ba. Başakşehir 71'de golü buluyor Demba Ba'yla. Demba Ba, Başakşehir 1-0 önde Antalya'da. 71. dakika Demba Ba. Ufuk kaleye baktı. Ufuk, kaleci Mert. Gökhan ceza sahasında. Gökhan çaprazda. Gökhan ortaya, bomboş pozisyon. Crivelli. Ufuk. Ufuk vuruyor, Mert. Son anda kornere çeliyor. Boffen kalesinde değil. Kaysara kaleye doğru dışarı gönderiyor. Crivelli ceza sahası. Crivelli yerden 2-0 oluyor. Elia 2-0. Elia. Crivelli son bölümlerde.
Medipol Başakşehir Antalya virajını 2-0'la 3 puanla geçmeyi başarıyor.